Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Sen sıcak tüpünde çilek yapıyor.
Evet arkadaşlar, bugün burada jel boyalarımız var, mum boyalarımız var.
Evet. Hayır, şey boyayı.
Burada da kulak temizleme çubukları var.
Evet.
Bugün harika bir etkinlik yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi gösterimiz tabii bir şekilde yapalım.
Gözlerimiz kapalı şekilde mi?
Hı?
Aa, nasıl yani? Renk mi seçeceğiz? Tamam. Tamam, şimdi çizmeye başlayalım sonra. Bir dakika, önce çizmemiz gerekiyor. Bekle.
Bak.
Evet arkadaşlar, önce siyahla şöyle bir çizgi çekiyoruz Erdem.
Evet.
Tamam mı? Dur ben çekeyim mi? Sana vereyim, çekeyim. Sonra şey yapacağız. Hı. Bu senin olsun. Bir tane de kendime yapayım.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi buradan renkler seçiyoruz.
Hadi gösterimiz tabii bir Hı?
Gözlerimiz kapalı mı? Hadi seç bakalım. Erdem gözünü kapattı. Hangi renk seçiyor? Gözü kapalı. Sarı seçti.
Sayı. Bana daha çektim.
Dur, sırayla yapacağız, sırayla. Şimdi boyayalım bir.
Bana daha
Bak nasıl boyayacağımızı gösterelim. Şimdi arkadaşlar bunlar jel mum boyalar. Mum boya diye geçiyor. Şimdi şurayı pembe yapıyorum Erdem. Gözüküyor mu kamerada? Şöyle biraz eğelim mi? Evet.
Yeee, yeşil aldım.
Hadi öyle seçme annem. Ve bana da vermen gerekiyor ama buraya da koyman gerekiyor. Bir tanesini boya, sonra diğerlerini seç. Bak şöyle yuvarlak yapıyoruz, tamam mı Erdem? Sonra bu yuvarlağı güzelce boyuyoruz. Erdem bak bana. Bak nasıl yaptığıma. Erdem gözünü kapatıp kapatıp kalem seçiyor arkadaşlar. Buradaki yuvarlağı birazcık büyük yapalım. Evet, pembe yaptım.
Yeee, artık yeşil,
Ben başladım ama sen daha başlamadın biliyor musun?
artık suyu geldi.
Şimdi mor yapacağım arkadaşlar.
Şimdi mor.
Ay.
Şimdi ben mor dedim ya.
Şurasını açalım.
Şimdi yeşil.
Sen hangi renkle başlıyorsun? Bak biraz boşluk bırak, tamam mı şuradan? Benimki gibi yap. Biraz boşluk bırakıyorsun. Sonra yuvarlak yapıyorsun.
Tamam.
Sonra böyle yuvarlak yapa yapa gideceğiz işte. Önce yuvarlaklar yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da bundan tüy yapıyoruz arkadaşlar. Tüy olacak sonu.
Keseceğiz mi?
Ha? Kesmeyeceğiz.
Keseceğim ya.
Kesmeyeceğiz annem, kulak çubuğuyla. Şimdi hangi renk yapsam mavi yapayım. Kulak çubuğuyla kenarlarını böyle yapacağız. Şey olacak. Tüy olacak bak. Hadi ama boya şimdi, ben hızlı boyuyorum bak. Az kaldı benim. Sen daha seçeceğim diye çok oyalandın. Daha Erdem'in bir sürü rengi var arkadaşlar. Şöyle. Mavi. Mavi de yaptım. Bunları geri kapatalım şöyle.
Kapıyı geldi.
Şimdi turuncu yapacağım.
Şöyle de bir turuncu renk. Çok güzel olacak arkadaşlar. Harika bir etkinlik yapıyoruz bugün.
Evet.
Sonucu nasıl olacak acaba? İlk defa yapıyoruz biz bunu.
Bu da elimizden çıkıyor biliyor musun arkadaşlar?
Elimizden çıkıyor, evet.
Evet. Şimdi ben hangi renk yapayım?
Şimdi kırmızı yapacağım ben.
Şimdi hangi renk yapayım ben?
Hangi renk istiyorsun?
Hangi renk yapayım?
Rengarenk yap. Bak ben rengarenk yaptım, gördün mü? Nasıl oluyor?
Ben tapkın yaptım.
Tamam, yap. Bu renkli bir tüy olacak arkadaşlar. Kuşların tüyü gibi. Kuş tüyü gibi değil mi Erdem? Şimdi de yeşil yapayım. Yeşil hiç yapmamışım.
Şu yapayım.
Çok açma, çok açma. Uçları açık zaten Erdem. Çok açma anneciğim. Şimdi hangi renk yapmadım? Sarı yapmadım. Bana sarıyı verir misin?
Tamam ama ben de değil.
Hı? Tamam, sana geri vereceğim. Şimdi de şurayı da sarı yapalım arkadaşlar. Ucuna başka bir renk de yapsam mı acaba? Hangi rengi yapmışız? Sarı yaptık. Şimdi yaptıklarımı koyayım buraya. Yeşil yaptım. Sonra kırmızı yaptım.
Ben biraz da yuvarlak çizmedim.
Turuncu yaptım. Yuvarlak yapman gerekiyor. Yakın çizeceksin. Bak birbirlerine değecek böyle. Anladın mı? Mavi yaptım. Sonra mor yaptım. Pembe yaptım. Hangi rengi yapmamışım? Kahverengi yapmamışım. Sonra siyah yapmamışım. Beyaza gerek yok. Yeşil de yaptım. Sadece bir kahverengi yapsam mı şuraya?
Ay.
Şuraya küçük bir kahverengi yapacağım ya. Ucunda da. Ay ne yaptın bunu? Ucunda da şöyle küçük bir kahverengi yapalım. Tamam, benimki bitti Erdem. Şimdi ben yapmaya başlıyorum.
Şimdi şu sadece ayım.
Al bak, rengarenk yap, tamam mı? Şimdi ben yapmaya başlıyorum. Şuradan bir tane kulak çubuğu. Kulak temizleme çubuğu arkadaşlar bu. Şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musun Erdem? Ay olacak mı acaba? Daha önce denemedik de biz bunu, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ilk yapışımız. Neden olmuyor? Aa, olmuyor. Ha oluyor, bastırınca oluyor. Bastırmamız gerekiyor. Şöyle. Aa, ıslatsam mı acaba bunu ya? Neden olmuyor ya?
Islatlar oldu.
Hı?
Islatlar.
Arkadaşlar olmuyor. Çok olması gerekiyordu. Ben bunu bir ıslatayım da deneyeyim bir de ya. Bir de olmazmış Erdem. Erdem yapmaya devam etsin. Ben şunları bir ıslatayım. Bir tanesini deneyeceğim.
Böyle turboya mı yaptın? Islat dersen.
Kolonya sıkacağım.
Tanıyor Evet.
Evet.
Trak. Şimdi çekiyor mu çekmiyor mu? Çekiyor mu çekmiyor mu?
Çekiyor. Arkadaşlar kolonya sıktım.
Evet.
O zaman da çok ıslak oldu.
Evet.
Ya neden olmadı ya? Olması gerekiyordu. Dur kafanı eğme. Neyi yanlış yaptık arkadaşlar sizce? Pastel boyayla mı yapmamız gerekiyordu yoksa? Oluyor oluyor. Tamam Erdem oluyor. Birazcık kolonya sıktım arkadaşlar kulak çubuğuna. Kulak temizleme çubuğuna.
Evet.
Sonra böyle oldu. Bunu iyice dağıtmamız gerekiyor biliyor musun Erdem? O yüzden böyle oldu. Tada! <laughs> Kamerada kötü gözüküyor ya. Hiç belli olmadı kamerada. Yine de güzel oldu ya. Nasıl oldu Erdem? Biraz daha yapsam iyi olacak herhalde. Biraz daha bastırayım şöyle. Evet, böyle oldu. Nasıl oldu Erdem? Erdem daha yapmaya başlamadı bile. Birazcık daha kolonya sıkacağım ben ya. Kolonya nerede?
İşte o da arkadaşlar. Annem onu ıslatıp verdi.
<laughs> Burada da bir fındık faresi. <laughs> Hadi boya boya, sen de yapacaksın. Bitti mi boyaman? Bitti, tamam, seninki de.
Hayır.
Sana yeni kulak çubuğu getireyim ben, tamam mı?
Bitmedi ki. Bitmedi benim.
Bitmedi mi daha?
Evet, daha mor yaptım.
Mor mu yaptın?
Evet. Sonra da yapıyorum kesin.
Tamam.
Şuba yaptım ben.
Sulu boya mı?
Gibi. Şuba gibi oldu. Evet, şuba.
Arkadaşlar çok bastırmak gerekiyor. O zaman oluyor birazcık.
Bir daha siyah yaptım. Uçtan. Siyahtan.
Benimki bitti Erdem. Sen boyarken ben bitirdim biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey oldu.
Aa.
Sonuç bu. Çok bastırınca oluyor. Birazcık da kolonya sıkınca kulak çubuğuna. O zaman oluyor arkadaşlar. Nasıl oldu sizce? Erdem nasıl oldu? Hı? Sen de yap hadi.
Ne yaptın burada?
Kulak çubukların hali son hali böyle <laughs> dağıldı. Perişan oldu hepsi.
Evet.
Evet, sen yapmaya devam edecek misin? Hı?
Tabağı yani.
Kapağı burada. Evet arkadaşlar böyle oldu. Erdem de resmini bitirsin. Ve daha sonra sonucu gösterelim size.
Şimdi de Pembe, mor, mavi, turuncu, kırmızı, yeşil, suyu, tat rengi.
Etkinliğimiz bitti arkadaşlar. Evet.
Toplamda çok güzel.
Nasıl oldu etkinliğimiz? Nasıl oldu?
Çok güzel.
Gösterelim mi sonucu?
Çok güzel.
Bu Erdem'inki arkadaşlar.
Evet.
Şu da benim yaptığım. Böyle oldu. Bir dahaki sefere de pastel boyayla deneyelim. Jel boyaları dağıtmak birazcık zor oldu arkadaşlar.
Evet, benimkinin.
Evet. Kolonya sıkıp yaptık. Beğendin mi Erdem etkinliğimizi?
Evet, ben.
Hı? O zaman ne diyorduk arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Şu saate bakın.
Bay bay Erdem.
Şu.
Bay bay.
Çok çok.